Bulabildiniz mi malı nerede tuttuklarını?
Sana güzel haber vermek isterdim baba. Ama pek bir şey öğrenemedik.
Birilerinden bir şey istiyorsak daha sert olmalıyız baba. Başka türlü çözülmez bu mevzular.
Eskiden kadir kıymet bilmek diye bir şey vardı. Birine bir iyilik yapardın, sana borçlansın diye değil. Ya da bir gün karşılığını verir diye hiç düşünmeden. Kadir kıymet bilen kişiler bir gün hiç beklemediğin bir anda ansızın gelir, senin yaptığın iyiliğe iyilikle cevap verirdi.
Tamam o zaman o devirler geride kalmış baba. Şimdi iyilik yap kötülük bu devrindeyiz.
Ben insanlara umudumu kaybetmedim hala. Gökhan'ı biliyorsun değil mi? Şerif'le senin beni satmadığınız, yanımda durduğunuz o toplantıda uyuşturucu işine giremediği için dert yanıyordu.
Uyuşturucu mafyasını söylemiyorum bile. Onlar her daim çalışıyorlar. Ama biz köpeğin kemiğe baktığı gibi uzaktan bakıyoruz sadece.
Evet. Şimdi Ertan'la çalışıyor.
Duyduğum kadarıyla Gökhan'ın karısı çok hastaymış. İsviçre'de bir kliniğe yatırmak istiyorlarmış. Ama anladığım kadarıyla o klinik parası olsa da her hastayı kabul etmiyormuş.
Senin aklından ne geçiyor baba?
Aklımdan geçeni çoktan yaptım Burak. Birkaç telefon ettim. Gökhan'ın karısını kliniğe kabul edecekler. Fatih, bunu Gökhan'a götür. Hiçbir şey için zorlama. Herhangi bir iyilik isteme. Sadece selamımı söyle ve geçmiş olsun dileklerimi ilet.
Baş üstüne.